I said you think you packed enough books there.
Yaz tatilini ailesiyle birlikte yazlıkta geçirmeye gelen Doug vardı. Saf, örnek bir öğrenciydi ve tertemiz bir çocuktu. Doug tesadüfen yan eve giren bir kadını görüyor. Görünüşe göre o kadın yan tarafa taşınacak gibi beyaz elbisesi, ayakkabıları ve şapkasıyla gizemli biri. Doug'un ona ilgisi var gibi görünüyor. Ve sonunda onunla ilk kez göz göze geliyor. Acaba Doug bu yaz tatilini sorunsuz bir şekilde bitirebilecek mi?
Oh, hey, Dougie! Over here! This is Mr. Harper. He's our new neighbor.
Doug'un ailesi yeni taşınan Elliot'la tanışıp selamlaşıyor.
Yeah, well, your man Russ let it get pretty ragged. Dad says you know a thing or two about sailboats. Well, how about you come over tomorrow and take a look at it? Maybe he'll hire you.
Great. Ertesi gün Doug, Elliot'un yelkenlisini tamir etmek üzere gelirken onun eşini görüyor. Doug, onun büyüleyici halinden gözlerini alamıyor.
Not bad, huh, Doug? The boat. What do you think?
The rudder looks good, actually. I haven't checked out the engine yet, but...
Well, what do you say we tag team her? You make her look good and I'll fiddle with the rudder. It's $10 an hour sound?
Böylece Doug, Elliot'a yelkenliği tamir etme sözü verdi. Aynı gece yan evi izlerken onların kavga ettiğine tanık olur. Aralarında pek de iyi bir ilişki varmış gibi görünmüyor. Birkaç gün sonra
Are you all right?
It's there.
Doug, Elliot'un eşinin çığlığını duyunca dışarı fırlar ve yardım ederken onunla ilk kez bu kadar yakından karşılaşır.
Dead.
Ve onun arabası çalışmayınca Doug yardım eder. Onun davranışları saf kalpli Doug'un yüreğini kıpır kıpır eder.
Got a lot of experience with that.
Böylece Doug, Elliot'un eşiyle kısa ama unutulmaz bir ilk karşılaşma yaşamış olur.
Hey.
Hey.
I didn't want to wake your parents. I'm Lena. I locked myself out. Give me a hand.
Lena anahtarını içeride unuttuğunu söyleyip Doug'tan camı kırarak içeri girmesini ister. Doug ise sesi azaltmak için kıyafetini bir taşın etrafına sarar, sonra o taşla camı kırıp içeri girer.
Bleeding. There's a first aid kit in the kitchen.
Lena, Doug'un yarasını tedavi etmek için onu mutfağa götürüyor. Elliot ise evde yok gibi.
Let's see what we have here. Lift your shirt.
Lena, Doug'un yarasını dezenfekte eder. Ortamda garip bir gerginlik hissedilir. Evden çıkmak üzereyken Doug tuhaf bir çekime kapılır ve Lena'ya doğru yaklaşır.
I'm sorry, that was bad.
Try again.
Ama tam tersine Lena, Doug'u baştan çıkarmaya başlıyor.
And you don't want to do this?
Sonunda Doug, Lena'nın cazibesine karşı koyamaz ve birlikte olurlar. Böylece ikisi birlikte ertesi sabaha uyanırlar.
You can't tell anybody about this.
Bu aşkın yanlış olduğu çok belli. Birkaç gün sonra Lena tekneyi tamir eden Doug'u ziyarete gelir.
My husband sent me to see how you're coming along. Shut that, would you? I thought about you all week.
Lena bir kez daha yaklaşmaya başlar ve Doug yine ona karşı koyamaz. Peki bu yanlış aşk nasıl bir sona ulaşacak? Ertesi gün Doug dükkana gittiğinde tesadüfen Lena ile karşılaşır. İkisi güzel vakit geçirmek ister ancak Elliot Lena'yı aramaya gelir ve işler tehlikeli bir hal alır. Neyse ki Elliot hiçbir şey fark etmemiş gibi görünüyor.
Doug, get down here. This hasn't been caulked thoroughly. I gotta go out of town again tonight.
Elliot iş gezisine çıktı. Ertesi gün Doug, Lena'nın ayak bileğinde bir dövmeyi fark eder. Lena, o dövmeyi ilk aşkıyla birlikte yaptırdığını açıklar.
What's this?
Lena, Doug'a sadece onunla iletişim kurmak için kullanacağı gizli bir telefon hediye eder. Aşklarının süreceğini düşünen Doug, keyifli bir dalgınlıkla mutfağa yönelir. Bahçıvan, Lena ile Doug'u birlikte görmüştür. Ertesi gün Doug, Elliot'la yüz yüze gelir.
Leave you two boys to your joyride.
Why don't you join us?
Üçü, tamir edilen yelkenliği denemek için birlikte göle açılırlar.
Seems okay, right?
Yelken direğini sabitleyen parça gevşer ve direkt neredeyse Elliot'a çarpıyordu.
Do you even have a girlfriend, Doug?
Yeah, I guess. She has a boyfriend back in the city.
So is this one special?
I'm in love with her.
Love will cost you more than you think.
O sırada yelkenlinin bir yerinden duman çıkmaya başlar. Elliot motoru kontrol etmeye giderken Doug Lena'ya yelken direğini neden çözdüğünü sorar.
I hate him. I'm gonna ask him for a divorce.
Doug! Just fix it.
Lena ve Elliot'ın arası gittikçe daha da kötüleşiyor gibi görünüyor. O gece Doug bir telefon alır. Lena boşanmak istediğini söyleyince Elliot'tan dayak yemiştir.
You'll be gone 2 weeks.
Doug polisi aramak ister ama Lena buna karşı çıkar. Zaman geçtikçe ikisinin gizli ilişkisi daha da derinleşir.
How you feeling?
Yeah, time's a healer.
What's going on with the gardener?
No.
İkisi insanların dikkatini çekmemek için bir depoda aşklarını yaşamaya devam eder.
None of this is gonna be easy. He's gonna figure it out soon.
I know.
Eve dönen Doug, Elliot'ın beklenenden erken geldiğini ve arabasının orada olduğunu fark eder.
Lena?
Doug.
How'd you even get in?
Come over as soon as you can. Promise me.
Lena oldukça tedirgin bir halde Doug'tan yardım istedi. Bunun üzerine Doug onun yanına gider.
Lena, what's going on?
Arkada yığılmış halde Elliot'u bulur. Görünüşe göre artık her şey için çok geçtir.
I hit him with the first thing I could grab and he'll think I murdered him.
Lena, Elliot'ın önce şiddete başvurduğunu söylese de bunu kanıtlamanın zor olacağını düşünerek polisi aramaktan çekinir.
I'm dead if you go to anyone, Doug. I need your help.
Lena, bunun kendi başına altından kalkamayacağı bir durum olduğunu söyleyerek Doug'tan yardım ister. Doug da ona yardım edeceğine söz verir.
You remember Lena Harper?
Dışarıdan dönen Doug, ailesini ziyarete gelen Lena ile sanki birbirlerini tanımıyormuşlar gibi selamlaşır.
No, I'm sorry. Couldn't stay here in the house with him. It's like it was...
Doug önce bunun bir kaza gibi gösterilmesi gerektiğini söyler. Önce evi güzelce temizler, sonra Elliot'ı arabaya taşıyıp yelkenliğe yerleştirir ve göle doğru yola çıkar.
Mr. Harper! Mr. Harper!
İskeledeki güvenlik bir şeylerden şüphelenir ama Doug, Elliot gibi davranıp yelkenliğe binerek göle açılır. Ertesi gün yelkenli gölün ortasına yanmış halde bulunmuştu. Peki aşk uğruna çizgiyi aşan Doug'un sonu ne olacak? Lena sorgulanmaya başlanır, Doug ise her zamanki gibi çalışıp doğal davranarak dikkat çekmemeye çalışır.
Now there's all this money flying around. Money.
$10 million.
Elliot'ın hayat sigortasından 10 milyon dolar ödenecekmiş. Bu yüzden sigorta müfettişi olayı araştırmak için karakola gelir.
Spoke on the phone.
Ve Doug, Lena'dan soruşturma sona erene kadar biraz temkinli olalım mesajını alır.
We had a fight. He was drunk. He said he was just going out for a drive.
Were either of you having relations?
At least I certainly wasn't. Sorry, I can't do this anymore.
Tox boys confirmed he was good and drunk.
İskeledeki güvenlik polislerin yanına yaklaşır.
I may have had a suspect sighting that night.
Yeni şüpheler ortaya atılırken soruşturma derinleşir. Sigorta müfettişi Lena'nın evini incelerken bodrumda kanlı cam parçaları bulur. Doug soruşturmayı uzaktan izler ve üzerindeki baskı giderek artar.
I worked on the boat.
That's how Mr. Harper struck you, as a drinker?
Yeah, I mean, he drank some when we took the boat out.
So how would you characterize Mr. Harper's relationship with his wife?
Two words to her.
Just so we're straight here.
What is this shit?
Müfettiş Doug'u sıkıştırmaya başlayınca ailesi hemen itiraz eder. Neyse ki bu tepki ortamı yatıştırır.
Thank you, Doug.
Doug her zamanki gibi işe gider. Ancak Lena hakkında çıkan yeni dedikoduları istemeden duyar.
Some stalker harassing her.
Sapık söylentileri ortalığı karıştırırken Lena'dan bir buluşma mesajı alır.
They're figuring it out.
Doug, calm down.
Except our phones, Lena.
İkisi delil olabilecek telefonu depo zeminine saklarlar. Ardından soruşturma bittiğinde tekrar birlikte olacaklarına dair birbirlerine söz verirler.
What are we doing? We're running
Ama Doug'u evde bekleyenler polis ve müfettişlerdir. Lena'nın sapığı camda DNA bırakmıştır ve şimdi bu DNA ile eşleşen kişiyi bulmak için Doug'tan örnek alınmaktadır. Odasını düzenlemeye gelen Doug'un annesi odasında bir kadına ait iç çamaşırı bulur ve işler ters gitmeye başlar gibi görünür.
I'm in real trouble, Carson.
You helped cover up a murder?
I just have to own up and confess.
It proves that she was with you by choice.
Lena ile ilişkisini kanıtlayacak bir delile ihtiyaç duyuyor gibi görünüyor. Doug aceleyle telefonu sakladıkları depoya gider. Ama ondan şüphelenen müfettiş de gizlice peşine düşer.
Doug. I have them already.
Lena telefonu çoktan aldığını söyler. Ardından elbisesini yırtarak Doug'a tuzak kurar. Polisler gelir ve Doug olay yerinde suçüstü yakalanmış gibi olur.
Oh, Jack, Jack, you know me, okay? She covered every base. Her before the wire transfer.
You got 20 minutes, kid.
Doug samimi olduğu şerif sayesinde son bir şans elde eder. Müfettişin arabasını takip eder ve Lena'nın çantasından telefonu bulur.
Mrs. Harper, are you ready? Where's Mrs.
Please just look.
Harper?
Please just look at this phone. Please.
Oh my God. Hi, Sheriff. It's Alvarez.
Müfettiş, Lena'nın tüm planı sigorta parasını almak için kurduğunu anlar.
Yeah, sure.
Ardından sigorta ödemesini iptal edeceğini söyleyerek Lena'yı alıp götürür. Sonrasında Doug, Lena'nın ilk aşkımla yaptırdım dediği dövmenin aynısını başka birinde daha görür. Aslında müfettiş Lena'nın ilk aşkıydı ve Lena'nın sigorta parasını şüphe çekmeden alabilmesi için ona yardım etmeye gelmişti. Her şey en başından beri kurban olarak birini kullanmak isteyen iki kadının planıydı. Careful What You Wish For filmi, yan eve taşınan çekici bir kadına aşık olup onun için her şeyini feda eden bir adamın sonunda ne kadar acı bir sona sürüklendiğini anlatıyor. Demek ki fazlasıyla kolay gelen aşka fazla güvenmemek gerek. Sonunda Lena ve müfettiş parayı alıp kaçarken Doug hapse girip çıktıktan sonra film sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.